Tamam mı? Sol dizini bük, sağ dirseğini sol dizine götürmeye çalış. Bekleyin bakalım götürebilecek mi? Okey? Götür ve kal. Okey? Şimdi eğer ağrın olursa devam etmeyeceksin. Değdir, kopma, kopma. Şimdi bu durumu koruyacak, sağ bacağını sağlam yere basacak. Koru, kopmayacaksın. Koptuğun an akrep sokar. Kopma, kopma. Şimdi kopma, yavaşça soluna doğru iniyorsun. Kopmadan, yavaşça, yavaşça. İn, in, yavaşça, yavaşça, yavaşça. İn, bas, bas, bas. Sana kıyamam.
Hocam yerdeki ayakla el yerden kalkmayacak değil mi?
Çok güzel bir hareket. İnanılmaz. Diğer taraf istiyorum çünkü hareket bitmedi. Devam et. Y harfi gibi olacak. Yerdeki el kesinlikle kopmayacak. Göster kendine. Dokun. Haydi bakalım göster. Yavaşça. Evet. E işte fark var. İn, in, bas yere doğru. Kopma, kopma, kopma. İn, in, in. Şimdi aynı hizada geri dön. Geri dön. Eski haline geri dön. Eski haline. Geri dön. Bas yere doğru. Çok iyi. Arkadaşlar çok güzel icra etti. Gerçekten çok iyi, iyiydi.